Cevizli beyaz sucuk, cevizli siyah, bademli siyah, bademli beyaz, fıstıklı beyaz, fıstıklı siyah, bastık, pestil, ravanda, kırma. Ya bizim geleneksel yüzyıllardır yapılan şireleri aynen biz devam ettiriyoruz burada.
Üzümden artan.
Zevkle yapıyoruz. %100 doğal. Kendi üzümlerimiz, kendi cevizlerimiz, kendi şeylerimizle uğraşıyoruz. Yani dedemiz, nenemiz, büyüklerimiz yaparmış. Sucuk, şire. Yani eskiden böyle şeyler yenirmiş. Şimdi ama tekrardan böyle şeylere talep var. Doğal şeylere yöneldi insanlar.
Onun şahane.
Batırıcı mı bunu?
He.
Batır ama nasıl olacak? Çekme.
Hemşerim, masanın üstüne.